Merhaba, paneliniz üzerinden ürünlerinize tek tek yapmış olduğunuz işlemlerin birçoğunu ürünler toplu ürün işlemleri alanından topluca gerçekleştirebilirsiniz. Ürünler toplu ürün işlemleri alanına girdiğinizde sizleri iki ayrı alan karşılamaktadır. Üst kısımdan işlem yapılacak ürünlerinizi filtrelemek için kullanacağınız ürün filtreleme alanını görüntüleyebilirsiniz. Alt kısımda bulunan ürün güncelleme alanında ise filtrelediğiniz ürünlere yapacağınız işlemlerle karşılaşabilirsiniz. Örneğin ürün güncelleme alanında bulunan işlem parametreleriyle ürünlerinizin fiyatlarını değiştirebilir, stok adetleri, kargo bilgilerini düzenleyebilir, kategori marka, etiket ekleme, etiket çıkarma gibi işlemlerin yanı sıra birçok işlem gerçekleştirebilirsiniz. Ancak özellikle belirtmek gerekir ki üst kısımda bulunan uyarıdan da anlayacağınız üzere bu alanda yapılan işlemler geri alınamamaktadır. İşlem öncesinde ürünler ürün yönetimi alanından işlemler sekmesi altında bulunan ürünleri Excel'e aktar kategorili seçeneği ile güncellenecek ürünlerinizi yedek almanız önerilir. Beraber bir örnek gerçekleştirelim. Ben bir kategoride bulunan ürünlerimin indirimli fiyatının satış fiyatı üzerinden yüzde otuz beş daha düşük görüntülenecek şekilde olmasını istiyorum. Öncelikle toplu ürün işlemleri alanından ürün filtreleme sekmesinden ilgili ürünün kategorisini seçiyorum. Kategori ara butonu ile kategorilerime erişerek ilgili kategoriyi seçtikten sonra seçimi onaylıyorum. Sağ altta bulunan sonuçları listele kısmı ile güncellenecek ürün adetimi görüntüleyebilirim. Bu alanda güncelleme yapılacak ürünler açık bir şekilde listelenmemekte olup sadece ürün sayısı iletilmektedir. Ürün filtrelemesinin ardından ürün güncelleme alanına geçebiliriz. Fiyat güncellemelerimizi ilk seçenek ile gerçekleştirmekteyiz. Bu alanda İlk olarak güncelleyeceğim fiyatı, yani etkilenen kısmı seçmem gerekiyor. İlgili alanı ben indirimli fiyat değiştirmek istediğim için indirimli fiyatını olarak güncelliyorum. İkinci alandan ise ilgili düzenleyeceğim fiyatı oranlayacağım, yani etkileyen kısımda bulunan fiyat tipini seçiyorum. Bu alanda ben indirimli fiyatımın satış fiyatından yüzde otuz beş daha az görünmesini istediğim için baz alacağım fiyat satış fiyatı alanım. Satış fiyatından seçerek devam ediyorum. Bir sonraki aşamada ise bu oranlamada hangi şekilde oranlama yapacağımı belirtmem gerekiyor. Dilersem yüzde olarak belirleyebilir ya da tutar olarak seçip indirimli fiyatını satış fiyatından yüz T L azalt gibi bir uygulama gerçekleştirebilirim. Sağda bulunan kısma oranlayacağım miktarı belirliyorum. Ben yüzde otuz beş indirim istediğim için bu alanı yüzde otuz beş için otuz beş olarak güncelliyorum. Sağda kalan işlem kısmından ise dilersem arttır seçebilir, azaltma işlemi gerçekleştirebilir ya da iki fiyatı birbirine eşitleyebilirim. Ben yüzde otuz beş indirim istediğim için azaltma işlemi gerçekleştiriyor olacağım. Sonuç olarak indirimli fiyatını satış fiyatından yüzde otuz beş azalt diyerek kaydetme işlemi yapıyorum. Güncellenen kategoriden herhangi bir ürünü kontrol ettiğimde indirimli fiyatın satış fiyatından yüzde otuz beş daha düşük görüntülendiğini teyit edebilirim. Sizler de toplu ürün işlemleri alanından ürünlerinizi toplu olarak güncelleyebilir ve operasyon sürecinizi kısaltabilirsiniz.